Siyasetin başlıklarına bakacağız. Şimdi Ankara'da bugün Büyükelçiler Konferansı vardı. Türk dış politikasında bundan sonra atılacak adımlar, izlenecek yol haritasına dair değerlendirmelerde bulunuldu. Dış politikada vizyonumuz Türkiye'yi sistem kurucu ülke haline getirmektir dedi Hakan Fidan. Peki devamında neler vardı sözlerinin merak ediyoruz. Hemen izleyelim.
Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine vizyoner bir bakışla yaklaşılması ve sürecin tam üyelik perspektifiyle canlandırılması önem arz etmektedir. Türkiye'siz Avrupa Birliği'nin gerçek manada küresel bir aktör olamayacağını bir kez daha buradan vurgulamak istiyoruz. Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'nin güncellenmesi ve vize serbestisinin sağlanması konusundaki çabalarımızla yoğunlaştırarak sürdüreceğiz. Komşumuz Yunanistan'la ihtilaflı meselelere çözüm bulma konusunda mevcut pozitif atmosferin büyük bir fırsat sunduğuna inanıyoruz. Biz bu konuda samimiyiz. Yunan tarafı
Efendim Hatay 6 Şubat depremlerinden en çok etkilenen şehirlerdendi biliyorsunuz. Çöken binalardan biri de yüzlerce kişiye mezar olan Rönesans Rezidans'tı. O binanın enkazından yakınları çıkmayan aileler 6 aydır haber bekliyorlar.
Kızım soruyor, baba nereye gidiyorsun? Ukrayna'ya dedim. Baba Ukrayna'da savaş var dedi, oraya gitme.
Kızı onun için endişelenmişti. Savaş bölgesine çalışmaya giderken geride bıraktığı kızını depremde çöken Rönesans Rezidans'ta kaybetti. Üstelik kızının bir mezarı bile yok.
Enkazın sonuna kadar kaldık. Hiçbir şey bulamadık. Biz bulamadık. Ondan sonra DNA testi verdim. Orada da bir şey bulamadık. Maalesef hala edindiğimiz bilgilere göre 55 kişi burada hala kayıp var.
6 Şubat depremleri Hatay'da büyük yıkıma yol açtı. Şehrin en gözde yerleşim yerlerinden Rönesans Rezidans yüzlerce kişiye mezar oldu.
Bundan 6 ay öncesine kadar Hataylılar dışında kimsenin adını sanını dahi bilmediği çok lüks dairelerin olduğu bir rezidanstı burası. Rönesans Rezidans. Bu rezidansta deprem günü yüzlerce insan hayatını kaybetti. Onlarca insan kayboldu. Oysa cennetten bir köşe vaadiyle satılmıştı.
Kayıplardan biri de 24 yaşındaki Zeyna Aslan. Çok sevdiği aşçılığa depremden henüz 5 gün önce başlamıştı. Arkadaşıyla eve çıkmanın heyecanını yaşayamamışken depreme yakalandı. Babası o günden bu yana kendisinden bir ize ulaşamadı.
21 gün burada kaldık. 21 gün kaldık. Ondan sonra her iki gün bir Antakya'ya geliyordum, soruyordum, araştırıyordum.
Bekleyeceksiniz diyorlar.
Giden molozların arasında cenazelerin bulunduğunu tahmin ediyoruz.
Döküm sahaları.
Evet, döküm sahalarında. Çünkü döküm sahalarında araştırılma yapılmıyor şu an. Araştırılma yapılmasını talebinde bulunduk ve taleplerimizi yine tekrarlıyoruz.
Depremin üzerinden 6 ay geçmesine rağmen Rönesans Rezidans'tan 55 kişi halen bulunamadı. Bir yandan enkaz kaldırma çalışmalarının da sürdüğü kentte aileler bir umut kayıplardan haber almak için bekliyor.
Ve 6 aydır hala ben buradayım, bir yere gitmiyorum. Araştırıyorum, soruyorum, bir izine bulamıyorum. 6 ay aradan geçti. 6 aydan sonra artık ümitlenmek zor. Hani insan kendi kendini teselli eder.
Efendim ekranlarını yeni açanlar için tekrar iyi akşamlar diyelim. Habertürk'te ana haber devam ediyor. Ben Oya Çebi. Saatlerimizde artık 20'yi gösteriyor. Bu saate kadar yaşanan tüm başlıkları sizlerle paylaşacağız. Şimdi bugünün öne çıkan önemli gündem başlıkları var. Haliyle hep konuşuyorduk ya, bugün kabine toplantısı vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında Beştepe'de düzenlendi. Nasıl açıklamalar gelecek diye hepimiz merakla o açıklamalara kilitlenmiştik. Kabine toplantısı sonrasında Erdoğan pek çok konuda açıklamalar yaptı ama özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan fındık alım fiyatlarını konusunda bilgilendirmede bulundu. Bir bakalım neymiş detaylar?
Geçen sene rekoltemiz hamdolsun oldukça iyi geldi. Bu sene 725 bin tonluk bir rekolte bekliyoruz. Fındık piyasasında fiyat istikrarını sağlamak ve üreticilerimizi korumak üzere Toprak Mahsulleri Ofisi'ni yeniden görevlendirdik. Ofisimizin uygulayacağı alım fiyatları %50 sağlam iç fındık esasına göre şu şekildedir. Giresun kalite için kilogram başına 84 lira. Levant kalite için kilogram başına 82 lira 50 kuruş olarak belirlenmiştir. Ayrıca alımlarda her bir randıman için kilogram başına ilave 1 lira 65 kuruştan başlamak üzere prim verilecektir.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fındık alım fiyatları ile ilgili bu açıklaması önemliydi. Sizlerle paylaştık ve devam edelim. MHP diyelim. MHP lideri Devlet Bahçeli Partisi'nin kongre süreci ve 2024'teki yerel seçime ilişkin mesajlar verdi. Cumhur İttifakı'nın doğasına ve ruhuna muvafık hareket edeceğiz dedi Bahçeli. Belediye başkanlarımızı muhafaza ederek bunun üzerine yenilerini eklemeliyiz ifadelerini kullandı. Gelin devamını da Bahçeli'den dinleyelim.
Seçim sonuçlarını hatırlattı. 2024'teki yerel seçimlere ilişkin mesajlar verdi. MHP lideri Devlet Bahçeli, Cumhur İttifakı vurgusu yaptı.
Cumhur'un 14 ve 28 Mayıs'ta elde ettiği demokrasi zaferinin yerel seçimlerde taçlanması ülkemizin geleceği açısından mühim ve milli bir zarurettir. Belediye yönetimlerindeki zillet gölgesi muhakkak surette kaldırılmalıdır ve MHP Cumhur İttifakı'yla bu göreve hazırdır. Cumhur İttifakı'nın doğasına ve ruhuna muvafık hareket edip muhalefet partilerinin yönetimindeki belediyelerin yürek yaralayan makus ve meyus hallerine son vermeliyiz.
Bahçeli, MHP'nin 9 Ağustos'ta başlayacak kongre süreci nedeniyle paylaştığı mesajında yerel seçimlere ilişkin yol haritasını da paylaştı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümünde Zillet İttifakı'nın maskesi düşmüş, bütün kirli çamaşırlar ortalığa saçılmıştır. 2024'e doğru diyar diyar Anadolu temasıyla çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz. İstikrar ve hizmet için uyumlu yönetimle umutlu geleceğe ulaşacağız. Merkezden yerele istikrarı bozmadan umuda doğru yol alacağız. Mevcut belediye başkanlıklarımızı muhafaza ederek bunun üzerine yenilerini ve hatta daha çoğunu eklemeliyiz.
Ve ana muhalefetle devam edelim. Efendim CHP'de MYK toplantısı vardı. Toplantı sonrası kamera karşısına geçti CHP sözcüsü Faik Öztrak. Mayıs seçimlerini kazanamadık. Bunun için en çok biz üzgünüz. Yerel seçimlerde oyumuzu 35 milyona çıkaracağız diyor Öztrak. Peki devamında neler söylüyor? Kulak verelim.
Kongrelerimizle örgütlerimizi ülke çapında hızla yenilerken yerel seçimlere de büyük bir hızla hazırlanıyoruz. Ve bir kere daha bizlere oy veren milyonlara sesleniyoruz. Mayıs seçimlerini kazanamadık. Bunun için en çok biz üzgünüz. Ama artık vakit yılgınlık vakti değil. Ayağa kalkacağız, eksikliklerimizi gidereceğiz, hatalarımızı telafi edeceğiz, yenileneceğiz ve yerel seçimlerde 25 milyonu 30 milyona, 35 milyona çıkaracağız. Tüzük çalışmalarımız büyük bir hızla ve her türlü katılıma ve üyelerimizin katılımına açık olarak sürüyor. Parti üyelerimiz tüzükle ilgili katkılarını internette açtığımız platformda bize bildiriyorlar. Şu ana kadar partimize intikal eden tüzük değişikliği önerilerinin sayısı 10.000'i aşmış durumda. Görüş bildirme süresi 10 Eylül'e kadar sürecek. Genel Başkan Yardımcımız Zeynel Emre Başkanlığında bir heyette bu önerilerin hepsini tek tek değerlendiriliyor.
Peki şimdi özellikle efendim değişim tartışmasının yaşandığı CHP'de İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu Elazığ ve Tunceli'deydi bugün. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na Tunceli'nin CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun memleketi olduğu hatırlatıldı. Peki ne dedi, ne yanıt verdi İmamoğlu? Dinleyelim.
Öyle bir planlama yapmadık. Yapsaydık zevkle genel başkanımızla gelir gezerdik. Ama genel başkanımızın doğum yeri, memleketi Nazimiye'ye de uğrayacağım. Orada da çok değerli bir konuk evi bitirmiştik. Onu da ziyaret edeceğiz. Hem göreceğiz. Nazimiye'yi de daha iyi tanıyacağız. Oradan sevgilerimizi ve saygılarımızı da Sayın Genel Başkanımızla paylaşacağız. Biz hep sahadayız. Her daim sahadayız. Ben 14 yıldır sahada olmadığım saniyem yok. Vatandaşın arasında olmasam huzursuz olurum. Yani bu ama İstanbul'da ama ülkenin başka bir yerinde insanlardan beslenirsiniz. Doğruları onlardan görürsünüz. Eleştirileri onlardan alırsınız. Dertleşirsiniz, yüzleşirsiniz ve kendinizi yenilersiniz. Toplumdan, vatandaştan uzak olan hiç kimse başarı elde edemez. Bu bağlamda hep sahadayım.
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun açıklamaları bu yöndeydi. Şimdi siyasete biraz ara verelim ve devam edelim farklı konulara bakmaya. İşlenmemiş altın ithalatına kota uygulaması geliyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın üzerinde çalıştığı düzenlemeyle hem cari açık üzerindeki olumsuz etki azaltılması hem de altın ihracatının teşvik edilmesi hedefleniyor.
Altın ithalatına kota gelecek. Belirlenen aylık kotanın üzerinde yurt dışından işlenmemiş altın getirilemeyecek. İşlenmemiş altın ithalatının son 7 ayda %180 artması üzerine Hazine ve Maliye Bakanlığı harekete geçti. İlgili kurum ve sektör temsilcileriyle yapılan görüşmelerin ardından kota uygulamasına karar verildi. Söz konusu kota Borsa İstanbul AŞ üyesi kıymetli madenler aracı kuruluşları tarafından gerçekleştirilen işlenmemiş altın ithalatı için geçerli olacak. Belirlenen kota aylık olacak. Önceki yıllarda gerçekleştirilen ithalat miktarları dikkate alınacak. Kota, kıymetli madenler aracı kuruluşlarının ithalat ve borsa işlemleri göz önünde bulundurularak tahsis edilecek. Dahilde işleme rejimi kapsamında, yani işlenmiş ürün olarak ihraç etmek üzere yapılan ithalat, kota uygulamasının dışında tutulacak. Böylelikle hem altın üretimi ve ticaretine yönelik ihracatın teşvik edilmesi hem de cari açığa olumlu katkı sağlaması bekleniyor. Kota uygulamasıyla Türkiye'nin döviz rezervlerinin de desteklenmesi hedefleniyor. Karara ilişkin mevzuat çalışması Hazine ve Ticaret Bakanlıkları tarafından kısa süre içinde tamamlanacak.
Efendim bir zam haberi paylaşacağız sizlerle. Ankara'nın ardından İstanbul'da da simit ve poğaça fiyatlarına zam geldi. 7,5 liradan satılan simit artık 10 liraya satılacak. Fiyatlar hafta başı itibariyle uygulanmaya başlandı.
100 gramı 7,5 liraydı. Bugün kaç oldu biliyor musunuz?
Yani demin duydum 10 lira olmuş.
Nasıl fiyat?
Fiyat gidiyor işte, bak nereye kadar gidecek? Şu 10 lira, 15, 20 bize bakarız, bakacağız.
Sabah yolu fırın ve pastanelere düşenler yeni tarifeyle karşılaştı. İstanbul'da simit ve poğaça fiyatı zamlandı.
Belki de üzerine 5 liralık susam kalıyordur yani bir simitin üzerine. Hesabını yapmak lazım. 5 liraya yakın susam gidiyor. Bunun unu var, işçiliği var. Bir usta yani 1000 liraya çalışıyor günde. Kiralar çok fazlalar. 100 bin lira bir fırının kirası.
İstanbul'da 100 gram sade simit, açma, poğaça ve çatal 7,5 liradan satılıyordu. Fiyat artışı sonrası 10 liraya yükseldi.
İstanbul'da simit, poğaça ve açmaya %34 zam geldi. Yeni tarife hafta başından itibaren uygulanmaya başlandı.
Vatandaş Evet, tepki gösteriyor ama işte yani girdilere gelen zamlardan sebep mecbur kaldığımızı da vatandaş biliyor.
Daha bu sabah öğrendiler galiba.
Bu elektrik parasıdır, bu kira parasıdır, bu işçi parasıdır. Normaldir.
Zammı kimi anlayışla karşıladı, kimi tepki gösterdi.
Çok pahalı. Hiç iyi değil.
Alıyor muyuz yine de simit?
Alacağız. Çocuk okula gidecek mesela, simit isteyecek. Almayınca ne olacak?
3 ekmek aldım.
Simit almadık mı?
Alamadım. Pahalı.
Esnaf artan maliyetlere dikkat çekti.
Un çok pahalandı mesela. 350 liradan 600 liraya çıktı unun çuvalı. Çünkü akaryakıta zam geldi. Susam çok zamlandı. 86 lira bir kilo susam. Yani simit ucuz satma imkanı kalmadı simitin.
Hepsi arttı abla, hepsi. Değil ki bir tane.
Kurtarmıyor mu 7,5 lira olunca?
Kurtarmıyor. Şimdi bir kilo poğaçaya mesela 3 tane yumurta kırıyorsun. 3 yumurta ne yapar? 15 lira. 600 gram yağ veriyorsun. 25 kilosu 1850 lira.
Susamın.
Evet.
Simit ve poğaçanın yanı sıra kol böreği ve kır pidelerinin çeşitlerine de zam geldi. Peynirli kır pidesi 12 liradan 17 liraya, kıymalı kır pidesi 15 liradan 20 liraya yükseltildi.
Bir lokmacık börek alıyoruz 50 lira. Bir kişi yiyemiyor yani.
Evet, şimdi fiyatların yüksekliğiyle devam edeceğiz. Efendim akaryakıta gelen zamlar semt pazarlarındaki sebze ve meyve fiyatına da yansıdı. Aslında tam da mevsimi olmasına rağmen pek çok ürünün fiyatı düşmedi biliyorsunuz. Zaten pazara, markete gidiyorsanız bunu bizzat yaşıyorsunuz. Özellikle domatesin kilosu 35 liraya kadar çıktı. Bu arada tezgahın başındaki esnaf da en büyük maliyetin nakliyat olduğunu söylüyor. Yani üretici de şikayetçi, tüketici de.
Motorine gelen zam da her şeye yansıdı.
İşler yarı yarıya düştü diyebilirim.
Mevsim yaz, pazar tezgahları renkli. Çeşit çeşit sebze ve meyveler alıcısını beklese de müşteriler artan fiyatlar nedeniyle tezgaha yaklaşırken iki kez düşünüyor.
Ucuz olsa adam 2 kilo alacağına 1 kilo alıyor.
Fasulye zaten tek tük alan oluyor zamanı olduğu halde.
Şimdi şunların hepsinin zamanı böyle mi olması lazım?
Elinizdeki biberin zamanı.
Zamanı ama çok pahalı, 40 lira.
Artan akaryakıt fiyatlarından hiç kuşkusuz en fazla etkilenenler semt pazarları oldu. Pazar esnafı nakliye ücretlerinden şikayet ediyor. Müşteri ise sebze ve meyve fiyatlarındaki artıştan yakınıyor.
Fasulye 60 lira var, 50 lira var. Boncuk 70 lira. Yani uymadığımız fiyatları satıyoruz şu an.
Mesela biz muzu 25 satarken şu anda 35 liraya çıktı. Üzüm yani 20-25 satılacakken 35 liraya çıktı.
Farklı şehirlerde yetişen ürünlerin İstanbul'a gelene kadar fiyatları katlanıyor. Halden pazara gelene kadar da yine nakliye nedeniyle ücret artıyor.
Nakliyeler misal veriyorum 300-350 iken şu anda 700-800 civarına çıktı yani. Burada 5 kişi çalışıyorduk. Ben 3 tanesini çıkartmak zorunda kaldım.
Mevsim yaz, semt pazarlarında renkli tezgahlar müşterileri karşılıyor ancak fiyatlar akaryakıt zammından dolayı oldukça yüksek. Şeftalinin kilosu 30 lira, hemen onun yanında kayısı var. Onun kilosu 40 lirayken armudun kilosu ise 35 liradan satılıyor. Kirazın kilosu 35 lirayken vişnenin kilosu 40 lira, üzüm ise 35 liradan pazar tezgahlarında alıcısını bekliyor.
Bütün mala aşağı yukarı 10 lira 15 lira gibi bir zam geldi.
Ne aldınız efendim?
Domates, biber, patlıcan.
Ne kadar tuttu?
30, 90, 140, 175, 200 lira.
Fiyatlar aşırı pahalı.
Şimdi cebimizi ilgilendiren gelişmelerle devam edelim. Biliyorsunuz ev kiralarına artışta %25 sınırı getirilmişti ve bu uygulamanın devam etmesi kararı alındı akabinde. Bununla birlikte de ev sahiplerinin kiracı tercihi de değişmeye başladı. Nasıl? Hemen söyleyeyim. Geçmişte ev sahiplerinin önceliği biliyorsunuz daha çok sırtını devlete dayasın, memur olsun ya da bir eve girdiğinde artık bir daha çıkmasın gibi kiracılar vardı. Ama artık ev sahipleri bekarlara ve öğrencilere öncelik vermeye başladı.
Bekar birine verdiği zaman evine daha zarar veriyor arkadaş. Ama o bir aileye verdiğiniz zaman evinizi çok aktif kullanır.
Öğrenci zaten o evde kalıcı olarak kalmadığı için sürekli de ev değiştiriyor.
Ben iki taraflı düşünüyorum. Yani burada ev sahibine ya da kiracıya haklı haksız diyemiyorum.
Eskiden uzun süreli kiracılar aranırken artık kısa süreli kiracı arayışı başladı. Ev verirken tercihler öğrencilerden veya bekarlardan yana kullanılıyor.
Bir an önce bununla ilgili köklü çözümler bulmak lazım. Aksi takdirde sıkıntılı günler daha da büyüyerek devam edecek diye düşünüyorum.
Ev sahibi ve kiracılar arasındaki sorun gün geçtikçe yeni boyut kazanırken tercihler de değişti. Bekara ev dönemi başladı.
Özellikle ülkemizin yaşadığı acı deprem olayından sonra artık bu kiralama işi zıvanadan çıktı. Vatandaşlar çok ciddi mağduriyet yaşıyorlar.
Şimdi burada tabii ev sahiplerini de çok suçlamıyorum ben. Ülkemizdeki yaşanan işte hayat pahalılığı, enflasyon. Ancak geldiğimiz noktada artık bu iş intiharlara, bu iş cinayetlere, bu iş kavgalara kadar dönüştü.
Vallahi şu andaki ev sahipleri ev sahibi değil. Yok yalan söylüyor. Yok ben oğlumu evlendireceğim, yok kızımı evlendireceğim. Tadilat yapacağım. Bunlar hikaye.
Benim de şahsen evim var. Yani kalkıp da bunu insanlara kar amaçlı veya daha fazla kira almak amaçlı vermenin bir alemi yok.
Efendim İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu enflasyon rakamları üzerinden hükümeti eleştirdi. OECD ülkeleri arasında en yüksek enflasyon oranına sahibiz diyor Zorlu. Bu arada Avrupa Birliği'nde gıda fiyatlarında %20'lik artış yaşanırken bizde 4 kat fazla arttı dedi. Bakalım başka neler söyledi, dinliyoruz Kürşat Zorlu'yu.
OECD ülkeleri arasında en yüksek enflasyon maalesef bugün ülkemizde. G7 ve G20 ülkelerinde enflasyon gerilerken ülkemizde inanılmaz bir hızla yükselmeye devam etmekte. Bize en yakın ülke olan Macaristan'da %34'e ancak gelebilmiş enflasyon, gıda enflasyonu. Avrupa Birliği gıda enflasyonu ortalaması %15, Euro bölgesi ortalaması %13,7, OECD ortalaması %11, G7 ortalaması ise %7 olarak hesaplanmış. Bakın, yeni ekonomi modeli adıyla Kasım 2021'de başlattıkları bu model biliyorsunuz. Bir anda bu naslı ekonomi dediğimiz tırnak içerisinde her şeyi biz biliriz, biz yapacağız, biz başaracağız, göreceksiniz diye defaten vatandaşımıza verdikleri umutlar bakın ne hale gelmiş. O tarihte Türkiye'de 100 birimlik fiyatı 100 olan bir gıda malzemesi TÜİK'in rakamlarıyla 410 TL'ye yükselmiş. Bakın ama Avrupa ülkelerinde 100 birimken ancak 120 birime ulaşabiliyor.
Evet, açıklamaları dinledik, devam edelim. Şimdi Antalya'da ilginç bir olay yaşandı. Özel halk otobüsünde yolcular ve şoför arasında klima açma tartışması çıktı efendim. Tartışma büyüdü. Büyüyünce de otobüs şoförü aracı terk etti.
Yolcular klimanın açık olmadığını, şoförse açık olduğunu iddia etti. Tartışma büyüyünce şoför otobüsü durdurup araçtan indi.
Ortaya kadar soğutuyor. Kapılar açılınca herkes şoföre yükleniyor. Ben de diyorum ki hanımefendi benimle konuşma ya da beyefendi. Herkes şoföre geliyor.
Hava sıcaklığının 30 dereceyi aştığı, nem oranının %75'i bulduğu Antalya'da özel halk otobüsünde yolcularla şoför arasında klima tartışması çıktı.
Benim cebime giren bir şey yok. Ben şoförüm ya. Bizim davamız şoförün üstüne bu kadar gelinmez.
Sen bana her türlü hakaret edeceksin, ben ağzımı açamayacağım yani. Böyle bir dünya var.
Şoför klimanın açık olduğunu fakat içeriği soğutmaya yetmediğini söyledi. Tartışma büyüyünce şoför aracı terk etti.
Başlıyor sövmeye, başlıyor kızmaya bana. Gitmiyorum diyor. Ne diyeyim abi? Herkes benim üzerime geliyor.
İhbar üzerine bölgeye polis ekibi sevk edildi. Araca binmek istemeyen şoför yaklaşık yarım saat süren çalışmaların ardından ikna edilince sefer kaldığı yerden devam etti.
Efendim Kocaeli Valisi Seddar Yavuz'un açıklamalarını dinledik. Yeni bir bilgi yok aslında. 12 yaralı var. 3 kişinin durumu ağır dedi. Konu her yönüyle inceleniyor dedi. 60 silonun 13'ünde de özellikle hasar olduğunu belirtti kendisi. Biz şimdi haberlerimize devam edelim tekrar. Çanakkale'nin Bozcaada ilçesindeki dünya ünlü akvaryum koyunda kapı ve ücret krizinden sonra saat krizi yaşanmaya da başlandı. Koyun mülkiyetine sahip kişi turistlerden saat 19'da araçlarını çıkarmalarını istiyor. Haliyle de turistler de bu duruma tepki gösteriyor.
2015'te koya giden tek yola demir kapı konuldu. Kapı krizi çözüldü, yıllar sonra ücret krizi ortaya çıktı. Son olarak akvaryum koyunda saat krizi başladı.
Şaşkın durumda burada bekliyoruz ve bugün de gitmeyi düşünmüyoruz. Araçlarımızı isterlerse gelsinler, çekicilerle çektirsinler.
Akvaryum koyu Çanakkale'nin Bozcaada ilçesinde turistlerin gözdesi. Koyun kıyıdan 50 metre kadar olan kısmı devletin, 50 metreden sonrası ise şahsa ait. Turistler son yıllarda plaja her gelişlerinde yeni bir uygulamayla karşılaşıyor. Yıllar önce mülk sahibi plaj girişine demir kapı koydu. Bir ay önce de bariyer konularak turistlerden ücret alınmaya başlandı. Belediye ücretleri iptal etti ama bu kez plajdan çıkış saati tepkiye neden oldu. Tatilcilerin 19'da araçlarını çıkarmaları istendi.
Biz de jandarmamıza, kaymakamımıza, belediyemize güveniyoruz ve buradan 8'e 9'a kadar gitmiyoruz. Biz burada kapalı kalırsak da gelip bizi buradan kurtarmak zorundalar.
Duruma tepki gösteren turistler jandarmaya haber verdi.
Yola kadar şahıs arazisi olduğu için bu şekilde kapatma hakkı var.
Akvaryum koyunun müdavimi turistler çözüm bekliyor.
Biz burada kalıyoruz. Akvaryum koyu bizim ve böyle bir muameleyi hak etmiyoruz.
Şimdi efendim artık ana haberin sonlarına yaklaştık. Sevimli bir haber vermek istiyoruz size. Gerçi bakış açısına göre değişir ama Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde bir hırsız bisiklet çalmak için girdiği garajda evin köpeğiyle karşılaşıyor. Görüyorsunuz işte o köpek. Bu arada köpeğin sevimli tavırları da dikkat çekiyor.
Kapısı açık garajdaki elektrikli bisikleti alıp gidecekken dediğim gibi bu sevimli köpeği görünce köpeği sevmeye başlıyor ve sen ne kadar sevimli bir köpeksin, gelmiş geçmiş en sevimli köpeksin diye de işte o görüntüler de ekranlarınıza geliyor bir yandan. Ama bisikleti çalmayı da ihmal etmiyor tabii ki, gidiyor. Köpek de ardından öylece baka kalıyor. Hani bazen yaparız ya, işte deriz ya köpek olsun evimizde hırsızlara karşı korur diye. Ama yanlış bilmiyorsam golden cinsi bir köpek olsa gerek. Haliyle köpekler, golden cinsi köpekler genellikle oyuncu köpeklerdir. Orada da göstermiş kendini. O zaman ne yapalım? Şimdi reklama gidelim. Akabinde tekrar karşınızda olacağız. Ve efendim böylelikle ana haberin sonuna geldik. Ben Oya Çebi. Bu saate kadar Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde gelişen tüm başlıkları ekranlarınıza taşımaya çalıştık. Tabii ki ekip arkadaşlarım da yardımıyla. Benden hemen sonra Açık ve Net programında Sena Alkan ve konukları sizlerle birlikte olacak. İyi seyirler, mutlu akşamlar diliyoruz.